Olarak üzüntü duyuyoruz. Biz bütün Avrupa devletleriyle olduğu gibi Ermeni halkıyla da dayanışma içerisinde bölgemizde özgürlükleri geleceğe yönelik olarak birlikte ilerletmek istiyoruz. Bir daha bu olayların yaşanmaması amacıyla 2015'te kucaklaşmak istiyoruz diye bir irade beyanında bulunması durumunda bence bundan Türkiye hiçbir şey kaybetmez ve çok şeyi kazanır. Yani bence diyorum, bence sadece İbrahim Kaboğlu'nun şu masada söylediği kişisel görüş değil, başlangıçta belirttiğiniz gibi çeyrek asırdır Fransa üniversitelerinde ders veren kişi olarak. Çünkü bu yasa, hatta son aylar bu yasa öncesinde ve sonrasında da Fransa'daki üniversite öğrencileriyle bu konuları tartıştım. Anayasa Mahkemesi iptal eder mi etmez mi, nasıl buluyorsunuz diye. Dolayısıyla Avrupa bakış açısıyla konuya yaklaştığımız zaman Türkiye'nin büyük devlet ve hukuk devleti, insan haklarına saygılı devlet, demokratik devlet şeyiyle, yaklaşımıyla üzüntülerini beyan etmesi mümkündür ve çok da yararlı olur diye düşünüyorum.
Şunu anlıyorum ben, yani illa bir soykırım kabulünü yapmak zorunda değil Türkiye.
Evet.
Ama bu terimi kabul etmeden de yapabileceği şeyler var diyorsunuz.
Hiç kuşkusuz.
Şu ana kadarki pozisyonundan biraz daha farklı bir pozisyonda, biraz daha empati içeren ifadelerini işte duyurarak, yüksek sesle duyurarak Avrupa nezdinde, yani biraz eli bu anlamda daha fazla rahatlar mı diyorsunuz Sayın Kaboğlu?
Çok rahatlar. Bakın şimdi Sayın Benbas'ın söylediği...
Ama sizce bu girişimlerin önünü keser mi bu? Nihayetinde biz biliyoruz ki diaspora 2015'e doğru, yani 100. yılda bunu zirveye taşımak istiyor. Yani olabildiğince fazla coğrafyada, parlamentoda bunları kabul ettirmek, belki işte bir başka ülkede bir kez daha inkarı suçlayan yasalar çıkartmak, önünü keser mi sizce?
Şimdi eğer Anayasa Konseyi iptal etmeseydi diasporanın eli çok daha güçlü olacaktı. Bu önemli bir saptama. Eğer
Diasporanın şu ana kadarki inisiyatifine, niyetlerine, girişimlerine önemli bir ket vurdu diyebilir miyiz Fransız Anayasa Konseyi?
vurdu, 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 vurdu. Çok çok önemli. Çok önemli bir şeydir bu, eşiktir. Bir hendek kazdı Fransa Anayasa Konseyi. Şimdi burada tabii bir de Sarkozy'nin Türkiye'ye karşı kozlarından çok önemli olan ikisini aldı. Ve Sarkozy, hani biz şuna indirgedik, 500 bin Ermeni'nin oyuna indirgedik genellikle. Hayır, Sarkozy Türkiye'yi Avrupa Birliği önünde de hani deyimimi hoş görün, burnunu sürtmek, bak işte ben büyüğüm, böyle yaparım, sen tarihinle yüzleş diye. Şimdi Sarkozy'nin silahı acıtırım.
Ben istersem senin canını bu kadar acıtırım.
Şimdi Sarkozy'ye karşı da çok önemli bir kazanım Türkiye elde etti ve
Yeniden yapacakmış diyorlar hocam.
şimdi yeniden yapması hem mümkündür hem değildir. Bayanın belirttiği gibi, Masanın belirttiği gibi takvim olarak zor ama hani olur da seçilirse, çok inat bir kişi çünkü.
Ama bırakın onun seçilmesini, başka biri seçilse bile Anayasa Konseyi'nin iptal ettiği bir şeyi yeniden çıkarabilirler mi?
Şöyle, şimdi Sarkozy diyor ki Anayasa Konseyi'nin kararını dikkate alarak diyor. Yani öyle bir yasa çıkaralım ki anayasaya aykırı olmasın. Şöyle diyecek mesela. Aşağılı...
Yani hem inkarı suç sayalım hem de ifade özgürlüğüne aykırı bir durum göremesin Anayasa Konseyi.
Evet, şöyle olur.
Bu nasıl olur ki?
Ermenileri aşağılayıcı bir biçimde soykırımı inkar eden diyebilir.
Ha, öyle bir cümleyle.
Ha, evet, ırkçı tavırda inkar eden diyebilir. Şiddete çağrı söylemini kullanarak inkar eden der ve o zaman kaybederiz. O zaman şey olur. Şimdi o bakımdan
Yani bir takım manevralar mevcut hala hukuki olarak tekrar
mevcut. Şimdi çünkü hukuki kararlar çok nüanslı şeyleri çok iyi okumak gerekiyor. Bu bakımdan bence Türkiye bir inisiyatif alacak olursa, adım atacak olursa eminim ki diasporanın kozları ikinci bir darbe alır. İkinci bir darbe alır çünkü Türkiye'nin esas kozu bence Ermenistan halkıdır. Ermenistan halkına yönelik olarak Türkiye'nin yapacağı jest diasporanın manevra alanını çok ileri derecede şey yapar, daraltır.
Uyumayın, uyumayın. Ermenistan halkı asla öyle bir şeye bakmaz.
meşruiyetini de sorgulatır. Fransa herhangi bir ülke değil, değil mi Sayın Kaboğlu? Yani bu Fransa'da böyle bir şey çıkarılmak istendi ve Fransa'da Anayasa Konseyi tarafından iptal edildi. Yani herhangi bir ülkedeki bir düzenlemeyi ve onun iptalini konuşmuyoruz biz. Fransa'nın önemi ne bu anlamda?
Şimdi Fransa'nın önemi şöyle, hani biz Fransız kalmak diye biraz da Fransa'yı göz ardı edici, aşağılayıcı bir deyim geliştirdik son yıllarda. Ama bu karar bize Fransa'nın gerek tarihi bakımdan gerekse günümüzde çok önemli bir devlet olduğunu, hukuk devleti bakımından, insan hakları ve demokrasi bakımından çok önemli bir devlet olduğunu hatırlattı. Yani Fransa'nın bir yasayı iptal etmesi için veyahut da anayasa hukuku meslektaşların ister komünist olsun, ister en sağda olsun Bu yasanın kabul edilemez bir yasa olduğunu söylemesi için bir menfaatinin bulunması, siyasal iktidara yakın veya uzak yerde durması değil, esasen kendi formasyonu gereği doğruları asgari olarak görmesi yeterliydi ve bunu yaptılar.
İster faşist olsun.
Bunu ben çok geniş bir meslektaş ağım var ve bunu gördüm Fransızlar içerisinde.
Fransızlardan. Hı hı.
Bunu gördüm, hatta 3,5 hafta önce gelen Paris'ten iki anayasa profesörü burada bir toplantı yaptık. Biri Anayasa Hukuku Derneği Başkanı'ydı. Amicus Curiae olarak Anayasa Konseyi'ne katılacağız dedi. Yani mahkeme dostu, bizim hani müdahil olarak katılacağız.
Hı hı.
Niçin katılacağız?
Müdahil.
Müdahil olarak niçin katılacağız? Çünkü bu yasa anayasaya aykırıdır söylemini orada ifade etmek için diye. Oysa hani bu kişilerin herhangi bir şeyi yok Türkiye'den ama hiçbir mecburiyeti yok ama bu
Hiçbir mecburiyetleri yok. Türkiye'nin herhangi bir lobi çalışmasını örgütlediği kişiler de değil bunlar.
tamamen dışında, bu tamamen bilim dünyasına ait insanlar.
Hı.
Dediğim gibi biri en
Siz öyle zannedin.
Siz mi örgütlediniz hocam onları yoksa?
soldaydı, öbürü yok, ben sadece onlarla fikri olarak şey yapıyorum ama sorduğunuz soruya karşılık Fransa'da hakikaten bu var çünkü yaptığım görev gereği Fransa üniversitelerini bazı yönleriyle bizimkilerden daha iyi tanıyorum.
Şöyle diyorlar mıydı? Ya hocam hiç böyle şey olur mu? Hiç Fransız hukuk sistemine böyle şey uyar mı? İfade özgürlüğüne uyar mı? Böyle bir dertleşmeye giriyorlar mıydı hiç?
Tabii tabii, kesinlikle bunların yaptıkları saçmadır. Olamaz bu.
Yani bu geçerse rezil oluruz dünyaya mesela diyor, bu cümleleri kullanarak mı söylüyorlar?
Tabii tabii, skandal, c'est un skandal falan diye bu şekilde hani skandal, rezalet, rezillik falan diye bu tür şeyler hem sözlü olarak bunlar fakülte ortamında, içki masalarında ve e-mail ortamında çok şey yapılan, dillendirilen hususlar oldu.
Saçmalıyorsunuz, saçmalıyorsunuz.
Peki şimdi Türkiye acaba Fransız Anayasa Konseyi'nin bunu iptal, büyük ihtimalle iptal edeceğini ön sezdi mi? Ön gördü mü? Bir yerlerden hani böyle bir şey mi, kanaat mi edindi de bu kez çok sessiz tepki gösterdi Türkiye.
Gizli kapılar arkasında neler konuşuldu? Ne tavizler verildi?
Ne diyorsunuz ona?
Şimdi belki de Türkiye'nin, onu bilemiyorum çünkü
İlkinde biliyorsunuz Başbakan çok sert tonda, çok yüksek tonda konuşmuştu.
evet.
Delikanlı başbakan engelledi.
Senatodaki şeyinden sonra, kabulünden sonra Anayasa Konseyi'nin de beklenmesi daha fazla dillendirilince çok sessiz kaldık tepkide.
Milleti salak yerine koyuyorlar.
Evet, Bence
Yani görülüyor ki iyi de olmuş böyle olması. O ayrı bir şey de.
evet, aynen öyle. Bir ay arayla Türkiye hükümetimiz birincisinde en olmaması gereken şeyi yaptı. İkincisinde ise en olması gereken şeyi yaptı. Dolayısıyla hani 180 derece zıt ama belki duyumlar alındı. Belki hani bu tür kırma ile dökme ile Fransa'yı dize getiremeyeceği şeyi verildi kendisine. İçeride de eleştiriler yapıldı çünkü. Bunun üzerine tabii ki hani tahminde bulunanlar, ölçülü davrananlar, mesela gri renkli şey üzerine duruluyordu benim meslektaşlarla konuştuğum.
Türkiye ders alsın diye yaptılar onu. Uyumayın.
Yani tıpkı kararın çıktığı üzere tümüyle iptal etmeyecek, tümüyle reddetmesinden çok gri daha bir muhtemel diye. Belki Türkiye'de son birkaç aydır diplomatik olarak biraz daha olgunlaştı ve bence de bu kararı bir tür kazanılmış bir zafer olarak Fransa Anayasa Palais Royal'ın, yani Kraliyet Sarayı'nda bulunuyor çünkü, onun sağladığı bir zafer olarak değil, bunu bir zafer havasına dönüştürmemeli ama bu şeyin Anayasa Konseyi'nin kararını bir fırsata dönüştürme kapasitesini Türkiye esnekliğini yakalarsa o zaman zannediyorum çok yararlı olur ve burada da bence Türkiye hani kesinlikle o kırdılı dökmeli şeyden, yaklaşımdan, söylemden vazgeçip
Neyin fırsatı, neyin? Kabul etme fırsatı mı? Kendi kabul etmeli.
Fransa ile olan ilişkilerimizin sadece belirli bir dönemde siyasal çoğunluğa sahip olan devlet başkanı veya hükümetlerle sınırlı olmadığını, bunun ötesinde sahip olunan ortak değerlerin esasen dostluğu sağladığını, bu açıdan da hukuk devleti, demokrasi, insan hakları gibi kavramların geçerli olduğunu ve Türkiye'nin de bundan böyle bu konularda daha özenli olacağını dile getirirse bence Türkiye kaybetmez. Sarkozy'nin kalesine bir Türkiye golü atmış olur diye düşünüyorum.
Peki.
Yani Türkiye bu soykırımı kendi kendine mi kabul etsin istiyorsun?
Bu şimdi Sarkozy'ye Anayasa Konseyi'nin golü değil mi şu an?
Onu mu bekliyorsun?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de Türkiye golü atılabilir. Doğrudan biraz daha böyle Ankara inisiyatifle geliştirilecek bir takım
Evet, evet. Evet.
Yani Fransa uyarmadan biz kendi kendimize kabul edelim.
girişimler sonucu. 2015'e kaç yıl kaldı hocam? 3 yıl kaldı. Şimdi işte biz Fransa'yı konuştuk biliyorsunuz. Çok fazla konuştuk. Şimdilik sanki artık konuşmayı bitireceğiz gibi geliyor Fransa ile ilgili durumu, yeniden bir girişim olmazsa.
Konuşmadınız, yalan söylediniz hep.
24 Nisan yaklaşıyor.
Biz salağız, yuttuk.
Gözümüzü yine en az birkaç hafta öncesinden Amerika'ya çevireceğiz. Efendim kongrede ne oluyor, kim ne yapıyor, nasıl bir girişim, Amerikan Başkanı bu kez konuşmasında o sözü diyecek mi, demeyecek mi, ne diyecek?
Salaklar.
Bu sefer de onunla yatıp kalkacağız. Biz 2015'e kadar İki seçeneğimiz var. Ya hep aynı başlıkları tartışacağız ya da bu döngü bir yerden kırılacak. Bunu birileri kıracak ve bir şeyler olacak. Türkiye'nin bu konuları Lahey'e taşıma şansı da var mıdır?
AKP kıracak, kabul edecek.
Lahey'e taşıma şansı
Yani bütün böyle her şeyi alıp ya da başka bir uluslararası yargıya,
zor, ancak ilgili devletle birlikte bu konuyu taşıma konusunda irade ortaya koyarsa ki tek taraflı
Dersim iradesini
mesela
taşınmıyor.
koydular ortaya.
Ermenistan'la birlikte gel gidelim, her şeyimizi dökelim, mahkemede ne karar verecekse saygı gösterelim.
Ermenistan'la olursa ancak. Evet. Dökelim. Evet, evet. Bu olabilir. Bir de belki daha çok oynayacağı Fransızlara da bunu sıkça söyledim. UNESCO'da bir komisyon kurulması. UNESCO nezdinde Fransız, Türk ve Ermeni tarihçilerden oluşan UNESCO'daki komisyon, bu tarihi komisyon, bu bilimsel komisyon, entelektüeller bu işlev görebilir.
Millet salak yerine koyuyorlar.
Bir de 24 Nisan yaklaşık 2 ay var. Burada Amerika'nın ne yapacağından çok bence Ankara'nın ne yapacağı önemli.
Peki.
Yani Ankara eğer Kanada'ya, Amerika'ya bakmadan 24 Nisan'ı bir tür kendi iradesinin tezahürü olarak bir güçlü söylemle Erivan'a da mesaj veren bir söylemle ortaya çıkarabilirse zannediyorum bu bölgemiz içinde, Türkiye içinde önemli bir kazanım olur.
Yani biz kendimiz kabul edelim istiyorsun değil mi?
Yani şöyle düşünelim Gökmen Bey, şimdi Suriye konusunda Türkiye gerektiğinden fazla angaje oldu. Ermenistan konusunda ise gerektiğinden fazla konudan kaçıyor. O bakımdan hani sıfır sorunsa bölgede bence bu Türkiye'nin sorunudur.
Kabul edelim gitsin.
Bu da Ankara'nın inisiyatifi bu bakımdan çok önemli.
Yani birileri zorlamasın, biz kendi kendimize kabul edelim.
Bütün gerçekliğiyle ele almak herkese fayda sağlar. Nihayetinde işte kendi içimizde propagandalarla bir yere varacak halimiz yok. O anlamda Fransız Anayasa Konseyi'nin kararının ne anlama geldiğini bize sağ olun çok güzel anlattınız.
Tüh! Sizin Allah belanızı versin.
Esther Mangasa'ya da bağlanmış olduk sayın seyirciler. Hakikaten şunu unutmamak gerekiyor. Bizim şu anda memnun olduğumuz kararın alınmasında payı geçenlerden ciddi bir kısmı 1915'i bizim gibi görmüyor. Onu bilelim. O anlamda bakalım neler olacak önümüzdeki süreçte.
Sen hayal kur, hayal.
İbrahim Kaboğlu çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar buluşmak dileğiyle.
Sağ olun.
Haber akışı sürüyor.
Milleti salak yerine koydunuz ya, helal olsun be.